Arkadaşlar Yalnız Gezgin kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar şimdi Bergama'da çektiğim bir Kızıl Avlu videosu vardı. Video biraz uzun oldu ama yapacak bir şey yok. E, detaylı ve güzel bir çekim olması için böyle bir uzun video çekmiştim. E, arkadaşlar şimdi o videonun tanıtım, e, tanıtımını yapacağım. O videonun tanıtımını yapacağım. Ve en kısa zamanda o videoyu sizlerle e, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle internetimizi açalım. Evet, internetimizi açtık. Evet. Şöyle Bergama Kızıl, evet. Bergama Kızıl Avlu. Evet arkadaşlar, Bergama Kızıl Avlu ile ilgili e, bir tanıtım videosu yapacağım nasip olursa ve bunu hemen paylaşacağım sizlerle. Ondan sonra ondan sonra arkadaşlar e, bugün bugün veya yani en kısa zamanda sizlere bu videoyu ta, e, tan tamamını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şimdi sizlere orayla ilgili bir fotoğrafları göstereyim. Evet, burada zaten e, Wikipedia'da bu, burayla ilgili bir bilgi paylaşmış. Şimdi arkadaşlar e, şöyle yapıyoruz. E, burayla ilgili hemen fotoğraflarını sizlere göstereyim. Evet, fotoğraflar burada. Evet, şöyle, şöyle, şöyle. Evet arkadaşlar, burayla ilgili e, bir tanıtım videosu yapmak istedim. Hemen bunu paylaşacağım arkadaşlar istek YouTube sayfamda. Yalnız Gezgin kanalına abone olup beğenip bildirimleri açarsanız, yorum yazarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Evet, şimdi burada da fotoğrafları var. Evet, burayla ilgili videoyu en kısa zamanda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, ya bugün olmasa da ee, bir, bir birkaç gün içinde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Yani çok fazla uzun, e, tutmayacağım videoyu. Hemen elimden gelen, gelen en kısa zamanda sizlerle paylaşacağım bu videoyu. Evet, fotoğraflar bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar, e, sizden ricam, e, tekrar söyleyeyim. Sizden ricam yalnız yalnız gezgin kanalına abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim. Evet, şimdi yayını kapatacağım arkadaşlar. Böyle bir e, tanıtım videosu yap çekmek istedim sizlere. Zaten burada adreslerden de falan sansürlemeyeceğim. Adreslerini sansürlemeyeceğim. Siz de e, gelip görebilirsiniz. Gelemeyenler olur, şey olur. Onlar da e, kanalımda izleyebilirler eğer isterlerse. Siz, yani isterlerse kanalımda da bakıp izleyebilirler. Evet arkadaşlar, bu tanıtım videosu bu kadardı. Şimdi bunu hemen iste, YouTube sayfamda paylaşacağım. YouTube, Instagram ve Facebook sayfamda paylaşacağım. Ondan sonra en kısa zamanda en kısa zamanda video, videonun tamamını, yani çekmiş olduğum Kızıl Avlu videosunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bergama'da gezdiğim yerler video serisinde. Evet, şimdi arkadaşlar yayını kapatacağım. Yani videoyu bitireceğim. Evet. Kaydı durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizden e, arkadaşlar Allah'a emanet olun. Böyle bir tanıtım videosu yapmak istedim. Çünkü geçen e, geçen videoda da aynı şekilde bir tanıtım videosu yaptım. E, Bergama Ulu Cami ile ilgili. Onun onun videosunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar Yalnız Gezgin kanalı hemen göstereyim size arkadaşlar onun videosunu. Bir saniye. Ee, neredeydi onun videosu? Bir saniye. Yükledim mi yüklemedim onu da hatırlamıyorum arkadaşlar da. Heh, burada arkadaşlar yüklemişim, evet. Onun videosunu da yükledim arkadaşlar sizlere. Şöyle göstereyim.
Dışarıdan sizlere çekeceğim.
Evet. Onun videosu da burada arkadaşlar.
Yine burayla ilgili bir bilgi paylaşırım sizlere. Kısa bir bilgi var elimde, onu paylaşırım. Açıklama kısmında
Şöyle kısa kısa göstereyim. Video fazla uzun olmasın.
güzel bir video paylaşırım size burayla ilgili tekrardan. Tabi bu videoyu da paylaşacağım sizlerle.
Evet, video bu arkadaşlar.
Bu videoyu da kanalımda paylaşacağım. Yani yalnız
Evet, video bu arkadaşlar.
Sizden ricam Yalnız Gezgin kanalına abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim. Ekran, e, video içerisinde çıkan sosyal medya hesaplarıma da bir göz atarsanız, arkadaşlık isteği ve takip iste, takip takip arkadaşlık isteği gönderirseniz, Facebook hesaplarıma arkadaşlık isteği gönderirseniz ve e, Instagram sayfamı takip ederseniz, Instagram sayfalarımı daha doğrusu takip ederseniz, takip ederseniz çok sevinirim. Evet, kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda Kızıl Avlu videosunu yükleyeceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.